Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi şudur: ne zaman kapanacak maden diye.
Maden cevherinin azalmasından dolayı Çayeli Bakır'ın kapanıp kapanmayacağı merak ediliyordu. Çayeli Bakır İşletmeleri Genel Müdürü Murat Güreşçi son noktayı koydu. Güreşçi, üç milyon tonluk yeni bir cevher kütlesi tespit ettiklerini ve bundan dolayı kapanmanın olmayacağını söyledi.
Bununla ilgili güzel bir haber vermek istiyorum. Maden kapanışı konusunu şu anda gündemimizden çıkardık. Şu sebeple madenin üç yıl önce şöyle bir karar verdik. Yani bu maden kapanışa doğru yaklaşıyor. Gerçek potansiyeli bu mudur madenin? Acaba aramada bir eksikliğimiz var mı? Acaba yeni bir şey bulma ihtimalimiz var mı? Bütün çalışmaları tekrar değerlendirdik ve uygulamadığımız birkaç tekniği uyguladık ve bir mineralizasyon, bir cevherleşme tespit ettik. Mevcut madenimizin üç yüz metre güneyinde Çayeli Bakır'ın ömrünü biraz daha uzatacak bir cevher kütlesi bulmuş durumdayız. Bu cevher kütlesi Çayeli Bakır'ın toplam kütlesine oranla küçük kalıyor. Çayeli Bakır'ın toplam kütlesi otuz milyon tonluk bir cevher kütlesiydi. Bu bulduğumuz üç milyon tonluk bir kütle, fakat madenin rezervinin azalmış olması sebebiyle bu bizim için büyük bir bulgu. Bu yüzden bunun da etkisiyle şu anda sondajlarımız devam ediyor. Bunun biraz daha büyüyeceğini umuyoruz ve dediğim gibi şu anda madenin kapanış konusu gündemimizden çıkmış durumda.
Murat Güreşçi, Türkiye'nin en önemli yeraltı maden işletmelerinden biri olan Çayeli Bakır'ın iki bin yirmi üç yılını özetledi.
Çayeli Bakır'ın iki bin yirmi üç yılı ile ilgili kısa bir özet yapmak istiyorum sizlere. Birincisi, bir maden şirketi için en önemli konulardan bir tanesi biliyorsunuz. Biz geçen seneyi kayıp zamanlı bir kaza yaşamadan atlattık. Kayıp zamanla kastımız şu: herhangi bir arkadaşımızın bir doktora gidip bir rapor almasını gerektirecek bir kaza, ciddi bir kaza yaşamadık çok şükür. Çevresel bir olay, kaza, hadise, bunu da yaşamadık. Bununla birlikte sekiz yüz bin ton ham cevher yer altından çıkardık, işledik, konsantre haline getirdik ve Rize Limanı'ndan ihraç ettik.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla basın mensuplarıyla bir araya gelen Murat Güreşçi, Çayeli Bakır'a verilen destekten ötürü herkese teşekkür etti.
İki konuda siz değerli gazetecilere teşekkür etmek istediğim konu var. Bir tanesi Çayeli Bakır'ın çalışana değer, çevreye saygı, toplumla ilişkiler. Bunları anlatmamıza sizler yardımcı oldunuz. Bu konuda size müteşekkiriz. Diğer konu da, bunun örneklerini çok gördüm şahsen. Doğruluğu teyit edilmiş haber yapma konusunda, özellikle Çayeli Bakır konusunda çok hassas davrandınız. Bu konuda da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü pek de iyi bir algıya sahip olmayan madencilik konusunda tarafsız, şeffaf davranmak her zaman çok kolay olmuyor. Bu konuda çok hassas davrandığınızı biliyorum, söylediğim gibi örnekleriyle gördüm. Bu konuda da müteşekkiriz. Tekrar teşekkür etmek istiyorum.